Cennetin anahtarı nedir? Estağfirullah. Em hasibtum en tedhulul cennete ve lemma ya'lemillahu ellezine cahedû minkum ve ya'lemes sabirin. İçinizde cihad edenler kim? Sabredenler kim? Bu belli olmadan cennete girebileceğinizi mi zannediyorsunuz? Neymiş cennetin anahtarı? Cihad etmek.
Yetkililer hükümetin enerji politikalarına mizahi bir dille tepki gösterdi.
Hemşerim, araba yolda kaldı. Ben işi bırakıyorum. Beygir taksi diye yeni bir sektör. Hayırlı olsun millete.
Benzinin satış fiyatı son zamla dört lira sınırını aşınca Saadet Partili gençler sahneye tek beygir gücünde dört çeker bir düldülü koydu.
Böyle bir ortamda hükümetin zam yapmak için hiçbir geçerli nedeni yoktur. Bir litre benzinin yurt içi rafineri çıkış fiyatı yüz yirmi kuruş iken ve yine aynı benzinin ihracat fiyatı doksan dokuz kuruşken halkımıza benzini dört liradan satmak zulüm değil midir? Yeter artık. Millete yüklenmeyin. Millet sizden hizmet bekliyor. Maaş zamları bekliyor. Temel tüketim maddelerine zam değil. Millete hayırlı bir hizmet yapamayacaksanız çekip gidin.
Saadet Partisi'nin gündemindeydi.
Vatandaşını sosyal bir afet olan
Partinin Osmangazi İlçe Teşkilatı hükümeti devlet eliyle kumar oynatmakla suçladı, büyük ikramiyeyi tiyatral bir gösteriyle protesto etti.
Abi yok yani emin ol sana var. Telefonuna bak. Yani Allah bana ben sana çıkmazsa ama çıkarsa bana düşer. Fakirleşen ve geleceğe ilişkin hiçbir umudu ve güvencesi kalmayan toplumumuz mevcut hükümet eliyle şans oyunlarına özendirilmekte, adeta itilmekte ve mecbur edilmektedir. Yöneticilerimiz kazanacak birkaç kişi uğruna milyonlarca vatandaşını heba ederek resmen umut tacirliği yapmaktadır. Saadet iktidarında alacağınız zamlı maaşlar sizin en büyük ikramiyeniz olacaktır. Bir kerelik değil, her ay herkese helalinden saadet piyangosu vuracaktır.
Bu bütçe A K P hükümetinin gerçekten halktan yana mı yoksa sermayeden ve dış güçlerden yana mı olduğunu ortaya çıkaran çok önemli resmi bir belgedir. Daha önce yaptığı sekiz adet I M F bütçesinden hiçbir fark olmadığını rahatlıkla görebiliyoruz. Yine biz çalışacağız, yine biz üreteceğiz fakat yabancılar ve işbirlikçi rantiyeciler kazanacak. Bu dördüncü Erbakan hükümetinde yaptığımız gibi havuz sistemine geçilecek, denk bütçe yapılacak, devlet asla borçlandırılmayacak, kaynaklar faizi ve rantiyecilere değil, sadece sahibine yani milletimize döndürülecektir.